Not defterinden sizin için seçtiklerimiz. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Dertli adındaki şairden bir beyit. Bir başıma kalsam, şaha, sultana kul olmam. Viran kalası hanede evladı iyal var. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ten, bugün Allah için ne yaptın? Bir düşünür diyor ki, tecrübe çok iyi bir öğretmendir ama ücreti biraz fazladır. Bir başka düşünür de diyor ki, çok kez söndürülmüş görünen bir ateş, küllerin arasında uyumaktadır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Tedbir gibi akıl, güzel huy gibi asalet olmaz. Tembele kapıyı ört demişler, rüzgar gelir örter demiş. Tembele iş buyur ki sana akıl öğretsin. Çalışkan bir insanın her şeye vakti vardır. Tembel insan vakit bulamaz, ancak bahane bulur. Bir devlet adamı da diyor ki, boş oturmak pas gibidir. İnsanı çalışmaktan çok daha çabuk eskitir. Kime ibadet ederdi? Bir zamanlar İstanbul'da bulunan yabancı devletlerden birinin elçisi, ulemadan Mehmet Efendi adında bir zat ile sohbet ederken Hazreti İsa'ya ilahlık isnat eder ve haşa Hazreti İsa'ya ilah der. Mehmet Efendi der ki, eğer Hazreti İsa namaz kılıp ibadet etmiş olsaydı senin bu iddianı kabul ederdik. Elçi de der ki, kendi dininin esası olarak ibadet ederdi. Mehmet Efendi muhatabına şöyle cevap verir. Peki madem ilahtı da kime ibadet ederdi?
Bir demet atasözü. Sabreyle işine, hayır gelsin başına. Sabrın sonu selamettir. Sade pirinç zerde olmaz, bal gerektir kazana. Baba malı tez tükenir, evlat gerek kazana. Sağ elinin verdiğini sol elin görmesin. Sakal bıyığa denk olmayınca berber ne yapsın? Kur'an-ı Kerim hakkında yazılmış olan bazı eserler. Kur'an-ı Kerim bilgileri, Osman Keskioğlu. Kur'an-ı Kerim'in nüzulü ve kıraatı, İsmail Karaçam. Kur'an-ı Kerim'in faziletleri, Abdullah Aydemir. Kur'an ilimleri ve Kur'an-ı Kerim tarihi, Profesör Doktor Abdurrahman Çetin. Son ilahi kitap Kur'an-ı Kerim, Osman Keskioğlu. Kur'an ilimleri, Doktor Suphi Salih. Tercüme M. Said Şimşek. Sonsuz Mucize Kur'an, İsmail Karaçam. Kur'an nedir? Ömer Rıza Doğrul. Kur'an-ı Kerim Fihristi, Doktor Abdülvahhab Öztürk. Kur'an-ı Kerim Lügati, Mahmut Çanka. Birinci Dünya Savaşı'nın şiddetle ve dehşetle devam ettiği günlerde bir Fransız gazetecisi ve aynı zamanda Türkolog olan Monsieur Valentin Türkiye'ye gelerek çocuklara yaklaşıyor ve konuşmaya başlıyor. Kaç yaşındasın? Sekiz. Sen? Dokuz. Sen? Ben de dokuz. Bakışlarını mosmor olmuş yüzlerinde, ellerinde, ayaklarında gezdirdikten sonra ilk soru sorduğu çocuğa başını çeviriyor. Baban ne iş yapıyor? Babam şehit oldu. Nerede şehit oldu? Harpte. Niçin şehit oldu? Din için şehit oldu. Din için şehit olduğunu nereden biliyorsun? Camimizin imamı söyledi. Diğer ikisi de sorularına aynı cevapları verdi. Size anneleriniz mi bakıyor? Soruyu ilk yönelttiğine baktığı için o çocuk cevap vermek mecburiyetini hissetti. Üçümüzün de annesi öldü. Ebeninemiz bize bakıyor. Nerede oturuyorsunuz? Bir eliyle de karşıdaki derme çatma kulübeyi işaret etti. Aha şurada.
Monsieur Valentin hayallere daldı. Oğuz Han'dan başlayan Türk tarihi gözlerinin önündeydi. Tanrı'nın kırbacı dedikleri Atilla, ünlü kılıcını çekmiş Avrupa'yı titretiyordu. Alparslan'ın Diyojen'i perişan edişini görüyor gibiydi. Atını denize süren cengaver Fatih'in topları Bizans'ın surlarını dövüyordu. Bir insanın pasaportla gezemeyeceği ülkeleri kısacık saltanatında ülkesine katan Yavuz, Sina çölünü geçiyordu. Her bahar bize mi sefer yapacak korkusuyla Batılıların rüyalarına giren Kanuni, Mohaç'ı geçmiş, atını mahmuzluyordu. Ele avuca sığmayan akıncıların ufuklardan ufuklara yankılanan naralarını duyar gibiydi. O arada kulübenin kapısı açıldı. Bastonuna dayanarak yaşlı bir nine dışarıya çıktı ve bağırmaya başladı. Gazanfer, Muzaffer, Mücahit, gelin, çorba yaptım yavrularım, çorbanızı için. Çocuklar kulübeye doğru koşarlarken Monsieur Valentin'in yüzü ciddileşti, bakışları değişti, arkalarından bakarak mırıldanmaya başladı. Gazanfer, Muzaffer, Mücahit. En karanlık gününde çocuklarına bu adları veren millet, bir yerde toprağa gömülse bile bir başka yerden yeniden fışkırır. Şair diyor ki, gök kubbenin altında yatar alkan içinde. Ey yolcu, şu topraklar için can veren erler. Hakkın bu veli kulları taş türbeye girmez. Gufrana bürünmüş yalnız Fatiha bekler. Yahya Kemal Beyatlı, Süleymaniye'de Bayram Sabahı adlı şiirinde şöyle sesleniyor. Artarak gönlümün aydınlığı her saniyede, bir mehabetli sabah oldu Süleymaniye'de. Kendi gök kubbemiz altında bu bayram saati, dokuz asrında bütün halkı, bütün memleketi, yer yer aksettiriyor mavileşen manzaradan, kalkıyor tozlu zaman perdesi her an aradan. Gecenin bitmeye yüz tuttuğu andan beridir, duyulan gökte kanat, yerde ayak sesleridir. Bir geliş var, ne mübarek, ne garip alem bu. Hava boydan boya binlerce hayaletle dolu.
Her ufuktan bu geliş eski seferlerdendir. O seferlerle açılmış nice yerlerdendir. Bu sükunette karıştıkça karanlıkla ışık, yürüyor durmadan insan ve hayalet karışık. Kimi gökten, kimi yerden üşüşüp her kapıya, giriyor birbiri ardınca ilahi yapıya. Tanrı'nın mabedi her bir taraftan doluyor. Bu saatlerde Süleymaniye tarih oluyor. Ordu, milletlerin en dövüşen en sarpı. Adamış sevdiği Allah'ına bir böyle yapı. En güzel mabedi olsun diye en son dinin. Budur öz şekli, hayal ettiği mimarinin. Görebilsin diye sonsuzluğu her yerden iyi, seçmiş İstanbul'un ufkunda bu kutsi tepeyi. Taşımış harcını gazileri, serdarıyla, taşı yenmiş nice bin işçisi mimariyle. Hür ve engin vatanın hem gece hem gündüzüne, uhrevi bir kapı açmış buradan gökyüzüne. Ta ki geçsin ezeli rahmete ruh orduları, bir neferdir bu zafer mabedinin mimarı. Ulu mabet, seni ancak bu sabah anlıyorum. Ben de bir varisin olmakla bugün mağrurum. Bir zaman hendeseden abide zannettimdi. Kubbeden altında bu cumhura bakarken şimdi, senelerden beri rüyada görüp özlediğim, cetlerin mağfiret iklimine girmiş gibiyim. Dili bir, gönlü bir, imanı bir insan yığını, görüyor varlığının bir yere toplandığını. Büyük Allah'ı anarken bir ağızdan herkes, nice bin dalgalı tekbir oluyor tek bir ses. Yükselen bir nakaratın büyüyen velvelesi, nice tuğlarla karışmış, nice bin at yelesi. Gördüm, ön safta oturmuş nefer esvaplı biri, dinliyor vecd ile tekrar alınan tekbiri. Ne kadar saf idi siması bu mümin neferin. Kimdi? Banisi mi, mimarı mı ulvi eserin? Ta Malazgirt ovasından yürüyen Türkoğlu, bu nefer miydi? Derin gözleri yaşlarla dolu. Yüzü dünyada yiğit yüzlerinin en güzeli. Çok büyük bir iş görmekle yorulmuş belli. Hem büyük yurdu kuran, hem koruyan kudretimiz, her zaman varlığımız, hem kanımız, hem etimiz. Vatanın hem yaşayan varisi hem sahibi o. Görünüyor halka bugünlerde teselli gibi o. Hem bu toprakta bugün, biz de kalan her yerden, hem de çoktan beri kaybettiğimiz yerlerde. Karşı dağlarda tutuşmuş gibi gül bahçeleri, koyu bir kırmızılık gökten ayırmakta yeri.
Gökte top sesleri var. Belli, derinden derine, belki yüzlerce şehir sesleniyor birbirine. Çok yakından mı bu sesler, çok uzaklardan mı? Üsküdar'dan mı, Hisar'dan mı, Kavaklardan mı? Bursa'dan, Konya'dan, İzmir'den uzaktan uzağa, çarpıyor birbiri ardınca o dağdan bu dağa. Şimdi her merhaleden, ta Beyazıt'tan Van'dan, aynı top sesleri bir bir geliyor her yandan. Ne kadar duygulu, engin ve mübarek bu sefer. Kadın, erkek ve çocuk, gönlü, günlü dolanlar yer yer. Dinliyor hepsi büyük hatıralar rüzgarını, çaldıran topları ardınca Mohaç toplarını. Gökte top sesleri bir bir nerelerden geliyor? Mutlaka her biri bir başka zaferden geliyor. Kosova'dan, Niğbolu'dan, Varna'dan, İstanbul'dan anıyor her biri bir vakayı heybetle bu an. Belgrad'dan mı, Budin, Eğri ve Uyvar'dan mı, son hudutlarda yücelmiş sıra dağlardan mı? Deniz ufkunda bu top sesleri nereden geliyor? Barbaros, belki donanmayla seferden geliyor. Adalardan mı, Tunus'tan mı, Cezayir'den mi? Hür ufuklarda donanmış iki yüz pare gemi. Yeni doğmuş aya baktıkları yerden geliyor. O mübarek gemiler hangi seherden geliyor? Ulu mabette karıştım vatanın birliğine. Çok şükür Allah'a gördüm bu saatlerde yine yaşayanlarla beraber bulunan ervahı. Doludur gönlüm ışıklarla bu bayram sabahı. Bir başka programda buluşmak üzere. Allah'a emanet olunuz. Sevgiler, saygılar.
Değerli dinleyiciler, değerli üyeler, herkese selamlar. Not Defteri ikinci programımızda karşınızdayız. Birinci programımıza göstermiş olduğunuz ilgiden ve alakadan ötürü hepinize teşekkür ederim. Sizler de programımızda olmasını istediğiniz şeyleri yorum kısmına yazarak bizlere fikirlerinizi sunabilirsiniz. Bizler de elimizden geldiğince isteklerinize göre programımızı şekillendirmeye ve ivme kazandırmaya gayret göstereceğiz. Evet, ilk hafta başarıya giden yolda ilk kuralımızdan bahsetmiştik. Bu hafta ikinci kuralımız hakkında bilgi vererek programımıza başlıyorum. Evet, başarıya giden yolda ikinci kuralımız kalıcı bir hayat çizgisi oluşturmak. Bizler bu kuralları sayarken aslında öğrencilerimiz için sınırlıyoruz olayı, fakat bana sorarsanız herkes bu kuralları hayatına adapte etmeli, uygulamaya çalışmalı. Eminim ki bu şekilde davrandığı müddetçe hayatta olumlu bir şekilde ivme kazandığının farkına varacaktır. Evet, kalıcı bir hayat çizgisi oluşturmak. Nedir bu sözden anlamamız gereken? Şimdi toplumda yaşayan her insan başarıya muhtaçtır. Başarılı olmak için de hayatın bir anlam kazanması lazımdır. Düzensiz, plansız, sıradan ve rastgele bir hayat anlayışı toplumu, dünyayı ve hayatı anlamsız ve başıboş gösterir. Hayat felsefesini belli kurallara bağlayan ve o kuralları taviz vermeden uygulayan insanlar hep başarılı olmuşlardır. Bu başarıyı yakalamak için de olumlu, seviyeli ve düzenli bir hayat felsefesi oluşturulmalıdır. Bu yapılmadığı takdirde değişken ve istikrarsız hayat felsefesi herkesi başarısızlığa götürecektir. Peki nasıl bir hayat çizgisi oluşturabiliriz? İstikrarlı bir hayat çizgisi nasıl oluşturulur? Yani bu sözden anlamamız gereken aslında hayatımızda belli başlı prensiplerin olması. Taviz vermeden bu prensipleri sürekli uygulayabilmemizden bahsediyor bu kural. Şimdi öncelikle kendimizi keşfetmeliyiz. Geçen hafta söylediğimiz kural hatırlarsak insan önce kendini, yeteneklerini keşfetmeli, farkına varmalı. Neyi başaracağınızı ve hangi alanda başarılı olacağınızı bilmelisiniz. Zamanınızı çok iyi planlayıp çok iyi kullanmalısınız. Başarısızlıklar hep dağınık ve plansız bir hayatın ürünüdür. Her başarının altında ise planlı ve düzenli bir çalışma vardır. Kendimize özgüvenimiz olmalı. Başaramama korkusu başarısızlığın en önemli sebebidir. Hani bir söz vardır, inanmak başarmanın yarısıdır. Gerçekten e, hayatımızda aslında bunu yaşayarak, deneyerek gözlemliyoruz. İnandığımız şeyleri gerçekten elbet bir gün başarıyoruz.
Her başarısızlığın bir başarı getireceğini düşünerek başarısızlıktan yılmadan ve kararlı bir şekilde yola devam etmeliyiz. Kendimizi sürekli yenilemeliyiz. Evet, arkadaş seçimi çok önemli. Çünkü e, seviyeli bir arkadaş grubu gerçekten bizi olduğumuz yerden yukarı taşıyacağı gibi yine e, kötü arkadaş grubu bizi olduğumuz yerden de aşağı çekecektir. Buna çok dikkat etmeliyiz. Evet, eleştirilerden korkmamalıyız ve daima açık olmalıyız. Eleştirilere ne kadar açık olursak o kadar az eleştirilirsiniz. Unutmayın. Evet, son olarak bu başarıya giden yoldaki kuralımız için söyleyeceklerim, bir hayat felsefesi oluştururken başarılı olmuş, el üstünde tutulmuş, saygı görmüş ve toplumu olumlu açıdan etkilemiş insanların hayat anlayışlarına ve başarı ölçülerine dikkatle bakmak lazım. Sıradan insanların ortaya attıkları hayat anlayışı sıradan bir felsefe olmaktan öteye geçemez. Hayatın esas felsefesi hayatın anlamını bilmek ve hayata hayat vereni tanımakla mümkün. Evet, bu hafta sizlere yenilik olarak meşhur sözlerin tarihçelerinden birini okuyacağım. Normalde sıkça kullandığımız bu sözler aslında bir çıkış hikayesine dayanmaktadır. Evet, bu sözümüz geçti Bor'un pazarı, sür eşeğini Niğde'ye. Bu söz nereden çıkmış, nasıl günümüze kadar gelmiş, bunu anlatan bir hikaye. Bor ilçesinde pazar çok kısa sürer ve sabahtan öğleye kadar bitermiş. Aynı gün Niğde'de daha büyük bir pazar kurulduğundan pazarcılar acele ederek bazen öğleyi beklemeden yola çıkarlarmış. Bor pazarına geç kalan köylülere ekseriye geçti Bor'un pazarı, sür eşeği Niğde'ye dediklerinden bu söz oradan kalmıştır. Niğde'ye çok yakın bir de Andaval köyü vardır. Bu köyün eski sakinleri olan yerli Ermeniler çok saf ve ahmak imişler. Andavallı tabiri de buradan dilimize yerleşmiştir. Evet, bu haftaki meşhur sözümüz geçti Bor'un pazarı, sür eşeği Niğde'ye sözüydü. Umarım faydalı olmuştur. Bu hafta siz değerli dinleyicilerimize edep, ahlak, adab-ı muaşeret kurallarından, bütün insanlara karşı görevlerimizden ufak bahsedeceğim.
İnsanlık olarak her birimiz hiç kimseye zarar vermemeliyiz. Başkalarına yardım etmeliyiz. Büyüklerimize saygılı, küçüklerimize merhamet göstermeliyiz. Selamlaşmalıyız, dargın durmamalıyız. Dargınları barıştırmalıyız. Dostları ziyaret etmeliyiz, misafirleri ağırlamalıyız, davete gitmeliyiz, büyüklerin ellerinden öpmeliyiz. Başkalarının kusurlarını araştırmamalıyız. Kötülük yapanları bağışlamalıyız. Hastalarımızı ziyaret etmeliyiz, cenazelerimize katılmalıyız. Din kardeşimizin iyiliğini istemeliyiz. Evet, son olarak eğitimin, öğretimin ne kadar önemli olduğunu ve ilk eğitimin ailede başladığını çok güzel anlatan bir kıssa ile sizlere veda ediyorum. Eğitimin yaşı. Eğitim uzmanına gelen bir kadın, çocuğumun eğitimine ne zaman başlayabilirim diye sordu. Uzman, çocuğunuz ne zaman doğacak? Kadın, doğmak mı? Çocuğum şimdi beş yaşında. Bu sözleri işiten eğitim uzmanı heyecanlanarak, aman hanımefendi dedi. Burada benimle konuşarak boşa zaman harcamayın. Hemen evinize gidip eğitime başlayın. Çocuğunuzun eğitiminde en iyi beş yılı kaybetmişsiniz. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hepinize selamlar.